Merhaba. GoPOS'ta yeni ürün eklemek için işletmenize giriş yaptıktan sonra yönetim sayfasından ürünler kısmına gelmeniz gerekiyor. Burada ürünlerin listelendiğini göreceksiniz. Yeni bir ürün eklemek için sağ üstten ekle tuşuna basabilirsiniz. Eğer dilediğiniz kategori burada yoksa ekle tuşundan yeni kategori ekleyebiliyorsunuz. Kategori ismini girdikten sonra kategorinin eşleşeceği menüyü seçmeniz gerekiyor. Ardından eklediğiniz kategorinin burada çıktığını göreceksiniz. Şimdi ürünün adını girelim. Ürünün adını girdikten sonra sağ tarafta fiyatını belirleyebilirsiniz. Eğer porsiyon eklemek istiyorsanız ekle tuşundan porsiyon ekleyebilirsiniz. Porsiyonları da ekledikten sonra görsel eklemek için görsel tuşunu kullanabilirsiniz. Kaydete bastıktan sonra ürünümüz eklenecektir. Ürünlerinizi ekledikten sonra sistemden bir kez çıkış giriş yapmanız gerekiyor. Çıkış giriş yaptıktan sonra yeni eklediğiniz kategori ve ürünler sisteminize eklenmiş olacak. GoPOS'u kullandığınız için teşekkür eder, iyi çalışmalar dileriz.